Kendimi bildim bileli bilgisayar oyunu oynuyorum. Oynamaya da devam edeceğim. O yüzden lütfen bu videoyu oyunlar kötü diyenlerle karıştırmayın. İnsanların oyunlarla kurduğu ilişkiler kötüdür. Oyunlar değil. Ve ben de maalesef o kötü ilişkiden kurdum. Hayatta yapmam gereken şeyler varken çoğu zaman oyun oynamayı seçtim. Hatta az kalsın bu videoyu yapmaktan bile vazgeçiyordum. 2-3 saat fazla oyun oynamak için. Yaptığımız, daha doğrusu biz farkında olmadan beynimizde gerçekleşen bir hata var. Ve bu bizi hayatta geriye düşürüyor. Bu hatayı ve çözümünü size anlatacağım. Fakat bunu yapabilmem için önce oyun oynarken beynimizde neler olduğunu anlamamız lazım. Oyuncular bilir. Ne film izlemek ne Reels kaydırmak oyun oynamanın verdiği zevkle yarışamaz bile. Peki neden böyle? Çünkü içinde aktif olarak rol alıyorsun. Oyunlar seni bir evrene sokuyor. Bu evrende sana bir takım eylemler yapman gerektiğini söylüyor. Bu eylemlerin sonucunda da ödüllendiriliyorsun. Yeni itemlar düşüyor. Karakterini geliştiriyorsun veya lig atlıyorsun. Bu süreçte beyninde yoğun miktarda dopamin salgılanmasına neden oluyor. Oyuncuların düştüğü en büyük hatayı anlayabilmemiz için dopamini kavrayabilmemiz önemli. Kendisi bir eylemi yaparken zevk almamızı ve onu sonrasında da tekrarlamamızı sağlayan bir nörotransmitter. Sanılanın aksine sadece Reels kaydırırken falan salgılanmıyor. Ders çalışırken, spor yaparken hepsinde bu dopamin salgılanır. Sorun şu: bazı eylemler eforsuz bir şekilde çok fazla dopamin salgılatırken bazıları zor yolla daha az dopamin salgılatıyor. Sigara, alkol, uyuşturucu. Hepsi kolay yoldan yoğun miktarda dopamin salgılatan maddeler ve aynı şekilde hepsi bağımlılık yapıcı da maddeler. Çünkü insan beyni her zaman kolay yoldan en yüksek dopamini elde edebileceği yolu seçer. O yüzden ders çalışman gerekirken kendini bilgisayarın başında oyun oynarken buluyorsun. Bu dopamin kısımlarını internette herkes size anlattı zaten. Başınızı fazla şişirmeyeceğim. Çünkü konu oyuncuların yaşadığı sorunlar olduğunda serotonin çok daha önemli bir rol oynuyor. Kendisi mutluluk hormonu. Dopaminin aksine bir eylemi yaparken değil, onun sonrasında salgılanıyor. Yani başarının keyfini çıkarırken. Spor yapanlar bilir. Salondan çıktıktan sonra aslında kasların ağrır, vücudun acı çeker. Ama garip bir mutluluk hissi yaşarsın. İşte bunu sağlayan beyinde salgılanan serotonindir. Veya çok çalıştığın dersin sınavının sonucu açıklandığında mutlu olman. Yine beyinde salgılanan serotonin ile olur. Geçmişte yaptığın eylemlerin sonucunda başarıya ulaştığında salgılanıyor yani. İşte oyuncuların düştüğü en büyük hataya yaklaşıyoruz. Evet, bilgisayarın başındayken diğer aktivitelere kıyasla çok daha yoğun bir dopamin salgılıyorsun. Anlık zevk alıyorsun. Ama bilgisayarın başından kalktığında dopamin kesiliyor ve zevk gidiyor. Sonrasındaki mutluluk için serotonine ihtiyacın var. Ama sorunumuz şu: bilgisayar oynamak serotonin açısından çok düşük bir aktivite. Çünkü orada yaptığın eylemler oyunun evreninde kalıyor. Gerçek hayatına bir etkisini görmüyorsun. Bir etki görmediğin için de serotonin salgılayamıyorsun. İçinde anlamlandıramadığın bir huzursuzluğun oluşmasının sebebi bu. Fakat serotonin azlığı basitçe mutsuz olursun diyerek geçiştirilebilecek bir şey de değil. Çok daha ciddi etkileri var. Size bu etkilerden bahsedeceğim. Ama önce bir soru sormam lazım. Kendinizle ilgili hedefleriniz neler? 2 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık hedefleriniz var mı?
Bu hedeflere ulaşmak için neler yapmanız gerekiyor? Herkesin kendine özel hedefleri olabilir ama herkes için geçerli olan bir gerçek var ki kendinizi geliştirmek hedeflerinize ulaşmanızda büyük bir katkı sağlayacaktır. Aranızda Sorbil'i ilk kez duyanlar varsa, Sorbil Türkiye'nin en büyük online eğitim platformlarından biri. Sorbil'i diğer platformlardan ayıran en büyük fark ise abonelik sistemiyle çalışması. Diğer platformlarda bir eğitim satın alabileceğiniz fiyata Sorbil aboneliği satın alarak platformdaki %30'dan fazla eğitimin tamamına sınırsız erişebiliyorsunuz. Platformdaki tüm eğitimler alanında uzmanlar tarafından hazırlanıyor ve kalite kontrol ekibi tarafından denetleniyor. Uluslararası Akreditasyon Kurumu CPD üyesi olan Sorbil'in tüm sertifikaları uluslararasıdır ve yurt dışının kapılarını açar. Sorbil'in platformunu entegre ettiği yapay zeka Billy ile yabancı dil pratiği yapabilir, tüm eğitimlerle ilgili sorular sorabilirsiniz. Sorbil Premium aylık 69.90 ve yıllık 349 TL'dir. Ama bana özel olan FEY kodunu kullanırsanız yıllık abonelik sadece 280 TL'ye gelecektir. Günümüzde 280 TL'ye adam akıllı bir şey alamazken bu fiyata Sorbil aboneliği almak kendinize yaptığınız verimli bir yatırım olacaktır. Sponsor olarak video yapma sürecime katkı sağladığı için Sorbil'e teşekkür ederim. Biz videoya devam edelim. Bu amigdala beynimizin hayatta kalma merkezi olarak bilinir ama aynı zamanda kötü duyguların da kontrol edildiği yerdir. Ve beyindeki serotonin seviyesi azaldıkça amigdalanın aktifliği artar. Aktifliği artan amigdala anksiyete, korku, panik gibi duyguları sana pompalamaya başlar. Beynimizin şöyle bir çalışma mekanizması vardır. Kötü duygular hissediyorsam bunlardan kurtulmanın bir yolunu bulmalıyım. Gayet mantıklı dursa da bir sıkıntı var. Gelin 5000 yıl öncesine bir gidelim. Bir insan yalnızlık duygusu hissediyor. Beyninin bu kötü duyguyu ortadan kaldırması lazım. Ne yapar? Gidip seni başka insanlarla konuşmaya zorlar. Günümüzde ise yalnızlık hissini baskılamak için telefona bakman veya oyun oynaman yeterli. Ama sorun aslında çözülmedi. Hala yalnızsın. İşte oyuncuların düştüğü en büyük hata burada yatıyor. Oyun oynayarak kötü duyguları baskılıyoruz. Bu da beynimizdeki öğrenme yollarına zarar veriyor ve bizi hayatta geriye düşürüyor. Kötü duygular ile öğrenmenin ne alakası var diyorsan hemen açıklayayım. İnsanlar hata yaparak, acı çekerek öğrenirler. Bir bebek ateşten uzak durması gerektiğini nasıl anlar mesela? Elini ateşe yaklaştırdığında canı yanar ve o acıyı bir daha çekmemek için ateşe yaklaşmaz. Ya da bir restorana gittin ve zehirlendin. Bir daha asla oraya gitmezsin. Kötü duygular, acı çekmek en etkili öğrenme yoludur aslında. Oyuncularda ise bu acı çekme kısmı olmadığı için öğrenme de gerçekleşmiyor. Nasıl olduğunu hemen anlatayım. Haftaya önemli bir sınavım var. Sen buna çalışmak yerine son güne kadar oyun oynuyorsun. Son gece çalışmasıyla da iyi bir not alamıyorsun. Oyun oynamak yerine ders çalışsaydım böyle olmazdı diyerek kendini kötü hissediyorsun. Beynin bu kötü histen kurtulmak istiyor. Bunun için iki seçeneği var. Birincisi bir dahaki sınava erkenden çalışmak. İkincisi yine oyun oynayarak bu kötü hissi baskılamak. Unutmayın, beynimiz hayatta kalmak üzerine kurulu. O yüzden her zaman en az enerji gerektiren yolu seçecektir. Yine kötü alıyorsun. Bunu düşünmemek için yine oyun oynuyorsun. Bu böyle kısır bir döngü olarak devam ediyor. Sadece kötü not alsan iyi. Bu oyun oynama döngüsü her ne kadar dopamin salgılatsa da serotonin açısından fakir olduğu için her masadan kalktığında içinde kötü bir his oluşuyor. Serotonin yokluğundan dolayı alarma geçen amigdala bu sefer sana korku, anksiyete gibi duyguları hissettirmeye başlıyor. Allah'ım ben ne yapıyorum? Herkes hayatını yaşıyor, Önüme geçiyor. Ben ise hiçbir şey yapmadan oyun oynuyorum. Yarına yetiştirmem gereken bir projem vardı. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Zaten biriken sorumlulukların üstüne bir de alarma geçen amigdalandan gelen anksiyete, korku gibi duygular eklenince beynin çılgına dönüyor. Bu kadar kötü duygudan bir an önce kurtulmak için de yine soluğu bilgisayar başında alıyorsun. Böyle böyle oyunlara bağımlı bir hale geliyorsun. Peki bu sorunun çözümü ne? Hem oyun oynayıp hem mutlu bir hayat yaşamak mümkün mü? Tabii ki de evet. Yapmamız gereken ilk şey acıdan kaçmayı bırakıp onu kucaklamak. Ateşe elimizi yaklaştırdığımızda eğer acımasaydı fark etmeden elimizi yakardık. Oyun oynayarak baskıladığımız kötü duygularla tam olarak bunu yapıyoruz aslında. Sınavdan kötü aldın. Olabilir. Hemen soluğu bilgisayar başında almak yerine bir dur. O başarısızlık duygusunu iliklerine kadar hisset. Otur mesela 20-30 dakika hiçbir şey yapmadan bu duyguyu yaşa. Açlık kötü bir şeydir değil mi? Ama yemek yememizi sağlar ve böylece hayatta kalırız. Yaşadığın bütün kötü duygulara bu gözle bak. Ufak bir ateşten dolayı çalan yangın alarmını duyduğunda ateşi söndürmek yerine alarmı duymamak için kulaklarını kapatırsan o ufak ateş bir gün koca bir yangın olur, her şeyi yutar. İkinci olarak serotonin seviyeni yukarıya çekmen lazım. Kendine bir hobi edin. Spor iyidir. Ben Lego yapıyordum. Çok daha basit şeyler de olabilir. Amerikalı bu terapist kendisine danışan bir oyun bağımlısına her gün yürüyüşe çık
ve bu sırada tutabildiğin kadar nefesini tut demiş.
Günler geçtikçe oyun bağımlısı adamın nefesini tutabileceği süre artmış. Bu bile onun beyninde serotonin salgılanıp mutlu hissetmesine olanak sağlamış. Ama bence en önemlisi oyun oynadığımız saatleri doğru seçmemiz lazım. Yapmamız gereken sorumluluklarımız olduğunda bunları bitirmeden kesinlikle oyunun başına oturmayacağım diye bir kural koymalıyız kendimize. Oyunu sorumluluklarımızı unutmak için kullandığımız bir kaçış aracı değil, bir ödül olarak kullanmalıyız. Kafan boşken oynadığın oyunun keyfini hiçbir şeyden alamıyorsun çünkü. Oyun oynayın, oynattırın. Oyunlara kötü gözle bakanlarla sonuna kadar tartışın. Ama bunları yaparken en önemli oyundaki karakterinizi geliştirmeyi de unutmayın kendinizi. Videodan çıkma lütfen. Bir şey söylemem lazım. Ben ve kardeşim 8 senelik LoL oyuncuları olarak oyun bağımlılığı hakkında konuştuk. Katıla özel bu videoyu ve her hafta attığım diğer katıl videolarını izlemek ama en önemlisi bana destek olmak için paydaş olabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.